Kaldık Yunus bu arada. Ee, sağımhanemiz çok güzel. İki taraflı büyük. Ee, şimdi sağdığımız sütler nereden gidiyor bu arada ha, Hasan Bey?
Sağ, sağdığımız sütler memelerde bu şekilde sağlıyor. Aynı şeydir.
Normal sağım gibi oluyor aslında.
Normal sağım gibi.
Evet.
Evet. Oradan e, kanallar var. Süt kanallar var. Kromnikeldir bunlar. Paslanmaz. Bu kanallardan e, de içeride depomuz var. Soğutma depomuz var. Soğutma deposunda toplanırlar.
Süper.
Süt toplanırlar.
Şimdi ben e, bir ineğin sağım işlemini gerçekleştireceğim.
Evet. Sağım hazırlığı olacak şimdi. Hazırlığı olacak yani.
Hazırlığı olacak daha doğrusu.
Sağım hazırlığı olacak.
Yıkayacağız.
Ee,
Ve kendi ineklerimiz buraya kendileri geliyorlarmış. Ee, rahatlamak açısından bir taraftan da.
tabii şimdi meme, süt olunca memeyi boşaltma için alışkanlar buraya. Ve buraya gelip
Saati gelince de ne kadar akıllı hayvanlar görüyorsunuz değil mi yani?
yani
Harikalar ya, süper.
evet.
Evet.
Şimdi biz burada hayvanımız e, hazırlayacağız. Nasıl hazırlıyoruz arkadaşlar? Burada şey var. Bu dezenfekte e, ile hazırlanmış bir sıvı bu.
Evet.
İçinde e, iyot, iyot solüsyonu bu.
Ne var? İyot solüsyonu.
Evet. Binde birlik iyot solüsyonu.
Bununla
Bununla memeyi dezenfekte, güzel temizliyor. Dezenfekte diyoruz ki mikroplardan arındırıyoruz. Herhangi mahsin.
yapabilir miyim sizce bunu ben?
Çok rahat yaparsınız.
Ay ama beni tekmelerse.
Yok tekmelemez. O sever sizi okşayarak sıcakça memeyi şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aa, ama
Yok sıkıntı yok. At, atmayan birini atalım.
aa,
Gel şöyle, şöyle birini.
korkuyorum, o bence iyi değil.
Rahat, rahat olan biri.
<laughs> O bence benim, <laughs> benim vallahi uçurur bir tarafa.
Hangisini yapıyoruz? Şunu yapın gelin. Bak o rahat.
Ha, bu yapmaz değil mi?
Yapmaz ya.
Tekmelemez gibi geliyor.
Evet, yıkıyoruz böyle meme ağızlarını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hatta rahatlar yani.
Ay Yunus, şu an yapıyorum yani. <laughs> Korkuyorum bir taraftan. İçine batıracağım değil mi tekrar?
Basıyoruz temiz onu güzelce bol bol.
Dezenfektan yapıyorum şu an. Ay dur kuzucuğum, dur.
Genişçe. Evet. Şimdi meme ağzı temizlendi.
Evet.
Şimdi şeyler alıyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi şeyleri takacağız.
Bunu mu takacağım?
Makineyi takacağız. Nasıl takacak?
Nasıl takacağım?
Yardım ediyoruz. Şu şekilde oluyor. Şu şekilde oluyor. Evet.
Aa, başardım.
Evet. Kendisi çekiyor zaten.
Aa, vakumlu.
Evet.
Hadi kuzucuğum, tamamdır.